Merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl kolay şekilde yapılır onu göstereceğim. Yarım saatinizi bile almaz. Videoları seçin. Ben rastgele mic yapacağım. Video seçiyoruz. Ayarlıyoruz. Sesini ister kısın ister kısmayın fark etmez. Buna tıklayın. Videodan ses çıkar deyin. Aldığınız sese tıklayın. Ben bu sesi seçtim. Bu arada bu sıcakta seslendirme yapıyorum. Götüm terledi, like'ı çok görmeyin. Sesi ayarlayın. Tamamdır. Sese tıklayıp ritme tıklayın. Otomatik oluştur deyin. Biraz bekleyin. Oldu. Seste görünen sarı noktalara göre videoları ayarlayacağız. Ben asıl kısma gelene kadar bir videoyla devam ettim, diğer türlü çok uğraştırıyor. Sese tıklayıp çekin, noktaları daha iyi gösterir. CapCut logosunu silin. Şimdi videoları sırayla koyacağız. Sarı noktalara göre hepsini ayarlıyoruz, hızlandırıyorum. Yaptım. İzleyelim. Güzel ritimler tutmuş. Sesi kısaltıyorum. Şimdi şu beyaz yerlere basıp buradan istediğiniz bir efekti seçeceksiniz. Ben şarkıya göre seçiyorum. Seçtiğim efektin adı titrek yakınlaştırma. Hepsine uyguluyoruz. Evet, hazır. Şimdi animasyon koyacağım. Koyduğum animasyonun adı dikey salla. Dediğim gibi siz istediğiniz animasyonu şarkıya göre koyabilirsiniz. Bu da bitti. Şimdi efekt koyacağız.
Ama ilk önce otomatik sabitle yerinden sabitleyeceğiz ki YouTube alanı kısıtlamasın. Ben YouTube 4.3 seçiyorum, siz Instagram'ın da seçebilirsiniz. Hepsine aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi efekt ekleyebiliriz. Ben header ekliyorum. Siz keskin köşelerde ekleyebilirsiniz. Tamam. Kontrol yapıyorum. Siz dilerseniz kanal isminizi yazmayabilirsiniz, ben yazdım. Yazdıysanız İngilizce yerine gelip Rubik'i seçin. Küçültün ve animasyonlara gelin. Döngüden ilk başta çıkanı seçiyoruz. Ayarlıyoruz. Tüm videoda olması gerekiyor. Bu da tamam, izleyelim. Yazının yerini beğenmediğim için değiştiriyorum. Şimdi ben filtre de ekleyeceğim ama filtre eklerseniz çok kasar, söylemedi demeyin.
Bakın şimdiden kasmaya başladı. Evet, editimiz hazır, izleyelim. Arkadaşlar, bu standart çekerken ekran görüntüsü alacaksınız ama filtre eklerseniz çok kasar. Umarım işinize yaramıştır. Yaparken götüm terledi, o yüzden abone olmayı unutmayın lütfen.